P U B G'nin ikinci serisiyle beraberiz. Buradaydık. Tam olarak buradaydık. Yine burada başladık. Az önce burada bir tane adam gördük. Allah! O ne lan? O, o neydi lan öyle? O ne lan öyle? O ne lan? Oğlum öldük biz. Kesin. Ha? Ne? Böyle mi ölecektik lan biz? Vay be. Bari bir video çekseydim ben. Dua da olmaz da ölünmez ya. Ben izin verseniz bir video çekelim. Hiçbir şeyde çektiğimi. Hiçbir şey. Arkadaşlar gel. Bu arada arkadaşlar bu ikinci serisi. Birinci serisini bir dakika önce bir dakika önce mi? Ne oluyor? Birinci serisini bu videodan önce geldi. P U B G'yi artık yorumlarda yazarsınız. P U B G mi? Bilmem ne mi? Bu arada bu videoya dediğim gibi birinci serisinde eğer yirmi beş like gelirse abimle beraber çekeceğiz demiştim. yirmi beş like gelirse yirmi beş bin diye zannetmeyin arkadaşlar. E o zaman bu videoya tam elli like gelirse bu şeyi bu şeyi ben yüze kadar çıkaracağım.
I got five eliminations just now. Enemies ahead!
yüz. Bildiğiniz yüz. yüz bildiğiniz yüz. Sahte yüz değil. Bu, bu da size gelsin arkadaşlar. Muah. Tamam. Çok otomobilimiz şeyle bildik.
Вот это же, да, госпиталь или вот это?
Adam neyce konuşuyor?
Это или вот это? На, на метку посмотри мою. Вот это же или это?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Ne diyorsun oğlum?
Э, что-то меня нету. Я должен, я должен был попасть. Ну, ладно.
Edol medol çikol mikol. Hiç.
Beni takip etmeyin.
Beni takip etmeyin.
Есть.
Hı. Çocuğa bak sen. Yaşı kaç başı kaç P U B G oynuyor. Bak bu evi çekiyor. Burada zaten çok iyi silahlar çık çıkmıyor diyemem ama. Yani burada bir şey var. Ama çok silah çıkıyor ama iyi silah çıkmıyor. Herkese sizlere iyi çıkıyor da bana mı iyi çıkmıyor arkadaşlar? Yorumlara bilebilirim. Şöyle bir ne? Buraya ben gireceğim. Bana ne bana ne bana ne. Arkadaşlar kim kötü çıkıyor dedi bu evden? Kim bu evden kötü eşya çıkıyor dedi? Hollo hollo. Ben mi derim arkadaşlar onu ya? Hollo hollo. Ben mi dedim cidden bunu? He?
I got supplies. Enemies ahead.
Bu evden o kadar kötü şeyler çıkıyormuş ki of. La bu evde çok güzel şeyler çıkıyor. Ne kötü şeyi. Evet. Aha adam. Tak adam. Siz ikiniz birbirinizi mi öldürüyorsunuz? Bu öldü. Bir saklanmaya mı çalışıyor? Hadi oğlum. Tamam. Vay bak bir sıra var. Oo. Vay çakala bak sen. Abi gel ya sen.
Sen kimsin oğlum? Bize yamuk yapıyor. Oğlum hayırdır lan sen? Sen kimsin bana yamuk? Yamuk o. İkinci kişi de çakmış. Arkadaşlar ben hemen çaktırmadan kaçayım.
Help!
Niye? Kaç. Oraya kimse gelmiyor.
Enemies ahead! Don't give up. Your teammates can still recall you.
Beni çağır oğlum.
Please recall me. Got it.
Çağırmaya git beni.
Marked a location.
Hadi la çağırla beni.
I need a weapon.
Hiç kimse beni çağırmıyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Çok iyi videoda denilmez. Arkadaşlar. Böyle mi bitecekti lan? Herkes öldü. Arkadaşlar. Görüşürüz. Oo, çok güzel şeyler geldi. Görüşürüz. Bye.